Dostlar, bir türlü türkümüzü dinletmek istedim ama başında konuşmaları yapıyorum ya. Kafam biraz hoş, iyi. Uzattıkça belki uzatıyorum ama bir türlü türküyü tam dinletemedim. Hasan Erdoğan, Sivaslı bir ozanımız. Nur içinde, ışıklar içinde uyusun. Onun bu parçasını fazla konuşmadan dinletmek istiyorum. Oğlu Cankart Erdoğan'dan. Tümünüze gelsin dostlar. Hepinizin yüreğini kanatsın, yüreğini.
Ben felekten davacıyım, kaybedecek neyim kaldı? Kem talihim kötü kader, kaybedecek neyim kaldı? Neyim kaldı? Neyim kaldı? Neyim kaldı? Kaybedecek neyim kaldı? Neyim kaldı? Neyim kaldı? Kaybedecek neyim kaldı?
Acaba dinleyen arkadaşlar, dostlar, yoldaşlar, kaybedecek neyim kaldı derken her şey para pul mu?
Dertlerim hep ayan beyan, olmadı ses mi duyan? Atlıydım kaldım yayan, kaybedecek neyim kaldı, neyim kaldı? Neyim kaldı, neyim kaldı, kaybedecek neyim kaldı? Neyim kaldı, neyim kaldı, kaybedecek neyim kaldı?
Acaba bu insanlar bu türkülerin sözlerini yazarken neler yaşamış?
Hasan nedir bunca efkar? Gerçeği gör, etme inkar. Çok gezdim ben diyar diyar, Kaybedecek neyim kaldı, neyim kaldı?
Diyar diyar.
Neyim kaldı, neyim kaldı? Kaybedecek neyim kaldı? Neyim kaldı, neyim kaldı? Kaybedecek neyim kaldı?
Neyiniz kaldı dostlar? Herkesin kendine göre bir neyi vardır değil mi? İyi düşünmek lazım. Hiçbir şey kalmadıysa hayatı sil baştan yapacağız. Selam olsun sil baştan yapan dostlara, yürekli dostlara, canlara, can dediklerimizi, canımız dediklerimize. Yüreğinizden öpüyorum dostlar. Bu kadehi tüm yürekli ve can, candan olan canımız dediklerimize kaldırıyorum dostlar. Yüreğinizden öpüyorum ayrı ayrı. Esenlikler olsun. İnsanım diyenlere bin selam olsun. Gözlerinizden öpüyorum ayrı ayrı. Küçüklerin. Yürekli insanların, yaşça büyük insanların benden saygımda olan insanların ellerinden öpüyorum. Unutmayın, soğanın kilosu 30 liraya çıktı. Oy mu yok. Bir insanın ayakkabısı eskidiği zaman dostlar değiştirmek zorunda değil mi? Biz takım tutmuyoruz. Doğru mu? Takım tutmuyoruz. Şimdi doğalgazı açtılar. Kim karşıysa kendi adıma konuşayım, namussuz insandır. Ama seçim anı yaklaşmış, açıyor ve bir ay bedavaymış. Yaz geldi. Kim kombileri açacak? Kim doğalgazı fazla yakacak? Kışın yapmalıydım onu. Kış.
Bir ay değil. Niye bir ay yapıyorsun? Madem biz öyle bir doğalgaz dünyaya doğalgaz satmaya hükmedeceğiz, bedava yakacağız o zaman. Hak alınmaz, verilir. Dersim Belediye Başkanlığı'nın yolundan gidin. Gidin. AK Parti değil, hangi parti olursa olsun ben de vereyim. Bakın, kendi adıma konuşuyorum. Dini, dili, ırkı hiç fark etmez. Zihniyeti insandan yana olsun, haktan yana olsun. Ama canımızdan bıktırdınız, canımızdan. Hep senaryo, hep senaryo. İşiniz, gücünüz düzenbazlık. Böyle olmaz. Yan yana geldiğiniz insanlarla, kol kola girdiğiniz insanlarla neler yaptığınızı beyni olan her insan iyi biliyor. Ancak kandıracağınız insanlar, sadece ben kendi adıma yine konuşuyorum, ahmak insanlar olur.